Üretim, enerji ve lojistik alanlarında faaliyet gösteren sektörler her zaman potansiyellerini ve operasyonel verimliliklerini arttırmak için yeni yollar ararlar. Sunduğumuz tüm şebeke çözümleri de tam da buna yöneliktir. Dedike, güvenilir ve yüksek hızlı şebeke teknolojimizle kararlarınızı hiç olmadığı kadar hızlı alarak şirketinizin verimliliğini arttırabilirsiniz. Özelleştirilmiş mobil şebeke çözümü hem sizin hem de çalışanlarınızın olabildiğince hızlı ve kolay iletişim kurabilmesini sağlar. Binlerce cihazın bağlanabildiği, sadece şirketinize ait özel şebeke sayesinde bağlantınız güvenli, yüksek hızlı ve düşük gecikmeli olur. Örneğin ticari bir limanı ele alalım. Bu gemi limana yeni yanaştı ve otomatik vinç konteynerleri indiriyor. Bir çalışan güvenli bölge dışına doğru ilerliyor. Bu durum ürünler boşaltılırken tehlike yaratabilir. Bu yüzden derhal kontrol odasına alarm gidiyor. Çalışan hemen bilgilendiriliyor ve güvenli alan içerisinde kalmasına dair uyarı yapılıyor. Böylece bu liman, otomatik vinçlerin uçtan uca kontrolü ve gerçek zamanlı alarm sistemiyle yükleri daha kısa sürede boşaltabiliyor. Bir yandan tüm çalışanların güvenliğini sağlarken, diğer yandan işleyişi koordine edip verimliliğini arttırıyor. Özelleştirilmiş mobil şebeke çözümü herhangi bir müdahale olmadan kesintisiz ve güvenilir bir kapsama alanı sağlıyor. Çoklu erişimli üç nokta bilişimi sayesinde veriler yerelde buluttan bile hızlı işleniyor. Yüksek performansa sahip üretim ağınızın bağlantısını özelleştirilmiş mobil şebeke ile sağlayarak önemli kararlarınızı milisaniyeler içinde verebilirsiniz. Şirketinize özel iletişim ağıyla geleceğe hazır olun diye Vodafone Business'tan özelleştirilmiş mobil şebeke. Hazır mısın?